DLG International tarafından Hannover, Almanya'da 10-14 Kasım 2015 tarihlerinde 90 ülkeden yaklaşık 3000 firma ve 465.000 ziyaretçinin katılımıyla düzenlenecek olan Agritechnica 2015 fuarı, sektördeki yenilikleri, güncel konularda konferansları ve forumlarıyla sizlerle buluşmaya hazırlanıyor. Dünyanın bir numaralı tarım fuarı olan Agritechnica'da profesyonel bitki üretiminde kullanılan en son teknolojiler ve tarımsal yeniliklerle tanışacak ve tarım alet ve ekipmanlarının etkin yönetimi için farklı, yenilikçi bir bakış açısı kazanma imkanı bulacaksınız. Tarımsal bilgi ve teknolojilerin ayrıntılı olarak tanıtılacağı fuarımıza hepinizi davet ediyoruz. Detaylı bilgi için www.dlgfuarcilik.com adresini ziyaret edebilirsiniz.